Merhaba sevgili izleyiciler, Manisa TV ekranlarına Kent Rehberi programına hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, bugün Kent Rehberi'nde şiir konuşacağız, edebiyat konuşacağız. Çok kıymetli bir konuğumla konuşacağız tüm bunları. Kendisi bir Manisalı aslında, şair, yazar sevgili Özgür Zeybek, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Bizi de kırmadınız, programımıza konuk oldunuz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Böyle bir programa beni davet ettiğiniz için, düşündüğünüz için teşekkür ederim.
Ne demek? Şimdi Manisalı Özgür Zeybek, tanıyanlar var ama belki tanımayanlar da vardır.
Evet, Manisalıyım.
İsterseniz önce bir tanıyalım sizi, sevgili izleyicilerimize bir sizin ağzınızdan sizi tanıtalım. Sonra da dalalım şiirlerin içerisine, edebiyatın içerisine, bakalım neler çıkacak.
Olur. Ben söylediğiniz gibi Manisalıyım. <clears throat> Burada doğdum. Aslında Turgutlu'da doğdum ama çocukluğumdan beri de <clears throat> yine Manisa'da yaşıyorum. Uzun yıllardır da burada yaşıyorum. Çok yakın bir zaman öncesinde Manisa'dan ayrıldım. Eski Foça'daydım bir süredir, bir sene kadar. <clears throat> Şimdi de İzmir'deyim artık. Çünkü orada çalışıyorum, iş yerim de orada. Ama bir ayağım tabii her zaman burada Manisa'da.
Tabii.
Çünkü hem çok uzun yıllar burada kalmış olmaktan ötürü hem de ailem bir kısmı burada olduğu için hala Manisalıyım yani.
Ne güzel.
Yazma sürecine de yine Manisa'da başladım.
Nasıl başladı o süreç?
Şöyle, çok küçük yıllarda, <clears throat> küçük yaşlarda kendimizce bir şeyler üretiyorduk ama bunları nasıl değerlendireceğimizi bilmiyorduk. Yani bunlar bir yerde yayınlanır mı?
Yönlendiren biri oldu mu seni, yoksa hani bu kendiliğinden mi oluştu?
Yönlendiren kimse olmadı açıkçası. Yani tamamen kendi tercihim ama neden böyle bir tercih yaptım onu bilmiyorum. Yani hatırlamıyorum. Yani niye yazmak istedim ya da neden şiir yazmak istedim ya da istedikten sonra niye bu kadar ısrar ettim <clears throat> onu hatırlamıyorum. Çünkü o yaşlarda böyle bir kararı hangi düşünceyle verdim hatırlamıyorum ama o bütün yaptıklarımızı paylaşmak ihtiyacı duyuyorduk arkadaşlarımla. Ama bunun yolunu, yöntemini ya da olabilirliğini kestiremiyorduk.
Hı hı.
Kendimizce bir yöntem bulduk. Kendimiz bir dergi çıkardık. Ama şöyle çıkardık. Bilgisayarda hazırlayıp sonra onları fotokopiyle çoğaltıp işte ortasından zımbalayıp bir fanzin şeklinde dağıtıyorduk insanlara, arkadaşlarımıza, çevremize.
Bu lise yıllarında falan mıydı o?
Bir süre sonra satılmaya da başladı. Yani satın almaya başladı insanlar. Ama 3 sayı çıkarabildik, devam edebildik.
İlk aslında yazma sürecim öyle başladı. Yani ondan öncesinde kendi kendime yaptığım bir şeyken ilk kez insanlarla paylaştığım süreç o süreçti.
Nasıl tepkiler aldınız o zaman, hatırlıyor musun?
Yani şöyle Özgür Mutlu diye bir öykü yazarı ve Olcay Özmen diye bir şair dostumla üçümüz birlikte yaptık. Şimdi ikisi de çok başarılı yazarlar oldular. Özgür'ün son kitabı Sel Yayınları'ndan çıktı, Dünyanın Çivisi diye. İlk keza Olcay da aynı şekilde iyi ödüller aldı, iyi bir şair oldu.
Ben onun kitabı birkaç program öncesinde tanıtmıştım.
Öyle mi?
Dünyanın Çivisi'nin çok da başarılı.
Evet. İkisi de çok başarılı. Ben de onlarla yani yazınsal geçmişimin başlangıcı onlara, o arkadaşlara dayandığı için, onlarla hala dostluğumu sürdürdüğüm için de çok gurur duyuyorum. İlk böyle başladık üçümüz. Sonra çok olumlu tepki, yani beklemediğimiz tepkiler aldık aslında. Mesela hiç tahmin etmeyeceğimiz insanlar biz duymuştuk bu dergiyi dediler. Vesaireydi derginin ismi. İşte biz biliyoruz dediler mesela. Sonra o yıllarda rahmetli Erdoğan Erdem vardı. Onlar bir ekip kurup Manisa'da bu halk evlerinin kapatıldığı dönemde kapatılan ama uzun yıllar yayınına devam eden Gediz dergisini yeniden canlandırma kararı almışlardı ve hani genç çocuklar, işte yazmaya hevesli gençler olarak bizi de davet etmişlerdi o toplantının bir kısmına.
Hatırlıyorum.
Mesela oraya gittiğimde orada ki işte büyük abilerimizin, ablalarımızın işte bazılarından mesela biz bu fanzini duymuştuk diyenler oldu. O çok gurur verici tabii. Yani demek ki bir yere ulaştırabilmişiz diye düşündük biz de. Sonra o bize bir kapı açtı. Yani başka yollarla bunu nasıl yapabileceğimize dair bir fikir verdi ve çok sayıda insanla tanışmamıza vesile oldu. Yazar, şair, işte farklı sanat disiplinlerinden sanatçılarla. Onlarla tanışmak, onlarla sohbet etmek, onlardan öneriler almak, <clears throat> onların bize gösterdiği yolu, yöntemi dinlemek çok büyük katkı sağladı bize. Böyle daha sonrasında da sürüp gitti yani.
Etkilendiğin biri oldu mu o dönemde? Yani siz arkadaşlarınla böyle bir dergi çıkardınız ama seni asıl etkileyen bir yazar, şair var mıydı yönlendiren?
Beni etkileyen, yani birebir tanıştığım şairlerin içinde tabii ki var. Tuğrul Keskin var, Özkan Mert var, ondan sonra birçok yani Küçük İskender var.
Hı hı. Bak şu anda aklına gelmiyor. Ha, Küçük İskender, evet.
Yani birebir tanıştığım ve hani vakit geçirdiğim, dostluk kurduğum ya da abi kardeş ilişkisi kurduğum ve bana çok büyük katkıları olan en önemli üç isim olarak bunları söyleyebilirim. Ama onun ötesinde benim takip ettiğim şairlerin ya da yazarların içinde beni en çok etkileyen Edip Cansever'dir her zaman. Yani.
Sonraki süreç nasıl devam etti? Yine Gediz Dergisi'nde yazmaya başladınız. Orada
Gediz dergisinde birkaç sayıyı yazdık. Sonra devam etmedi, evet.
zaten sonra da devam etmedi galiba. Kalmadı.
Sonra çok uzun bir zaman sonra bu sefer biz dergiyi yeniden canlandırma niyetine girdik. O zaman da Ahmet Çınar öncü olmuştu. Tekrar bir daha bir denendi. Daha iyi bir formda, daha fazla sayfa sayısıyla. Ama o da çok uzun süreli olmadı.
Genelde şöyle bir şey de var. Bir dergi kültürü de yok fazlaca bizde. Yani şu son dönemde de.
Evet.
Çünkü öncesinde, yani bundan 20 yıl önce gidecek olursak birçok kültür sanat dergisi çıkardı ve onları biz hepimiz takip ederdik. Hani bir de böyle beklerdik o ay sayısında neler çıkacak diye.
Evet.
<coughs> Ama ne yazık ki şu yeni nesilde böyle bir alışkanlık yok. Birazdan onları ayrıntılı konuşacağız zaten.
Evet.
Beni de çok rahatsız.
Yani dijital dünyanın <clears throat> yani teknolojinin yararı olduğu kadar zararı da var.
Dijital dünyanın bize maalesef getirdiği,
<laughs> Var tabii işte, yani nerede ne şekilde kullanacağımızı iyi anlamak lazım.
maalesef doğru kullanmakla alakalı.
Yani öyle
Sonra nasıl devam etti?
yani bizim o Gediz dergisinde yazmamız o yıllarda küçük yaşta o bize bir cesaret verdi. Bir de dediğim gibi hani bir çevre de sağladı. İşte o çevredeki ilişkilerle başka mecralarla tanışıklığımız, sonra orada yayınlanmasından ötürü aldığımız özgüvenle birlikte farklı yerlere de göndermeye başladık.
Hı hı.
Sonra oralarda da yayınlanmaya başlayınca o beraberinde hem yine daha farklı alanlar, çevreler, hem de beraberinde yine daha fazla bir özgüven, daha fazla cesaret ve daha hani yöntemi anlama konusunda da daha fazla bizi motive etti.
Hı hı.
Böylece sürdü gitti. Sonra çok uzunca bir dönem ben hiçbir yerde bir şey yayınlamadım. O zaman bankacılık yaptığım bir dönem vardı.
Neden bu bir... Hı.
O yoğun bir dönemdi. O dönem uzunca bir süre ara verdim. Sonra yine <laughs> kaldığımız yerden. Çünkü bu öyle bir şey ki hani bir tercih meselesi yani ve o tercihle beraber yaşamın bir parçası haline gelen, yani bir yaşam biçimi yani haline getirdiğimiz bir şey.
Tabii.
Yani bir sanatçının hangi sanat disipliniyle uğraşıyorsa onunla ilgili uğraşısı bir yaşam biçimine dönüşüyor ve hani ne kadar dönem dönem uzaklaşmış da olsanız ondan artık bir süre sonra kopmanız mümkün olmuyor yani.
Hı hı. Şimdi sen sadece şiir yazmıyorsun. Aynı zamanda hikayeler, romanlar, aynı zamanda da tiyatro oyunları da yazıyorsun. Şimdi onları da konuşalım. İlk kitabın hangisi? Onu oradan bir başlayalım istersen tanıtmaya da.
İlk <clears throat> kitabım Ne Meşhur Silahtı Aşk isimli kitabım.
Hemen onu da sevgili izleyicilerime, hem sen de kitaptan biraz bize bahsedebilirsen.
Hı hı. O 2008 sanırım o yıllardaydı.
Hı hı.
Aydın Şimşek editörlüğünü yaptı. Yani Aydın Şimşek yönetimindeki Kanguru Yayınlarından yayınlandı.
Hı hı. Hı hı.
O benim ilk kitabımdı. O kitabın şöyle bir özelliği var. Şimdi diğer bütün kitaplar bir öncekinin yayına çıkmasıyla diğerinin yayına çıkması arasındaki süreyi kapsayan şeyler.
Hı hı.
Yani benim yazdıklarım ve hayatım. Ama o kitap 2008'e kadarki bütün hayatımı kapsayan bir kitap. Çünkü o zamana kadar bütün yazdıklarım ya da bütün düşündüklerim ilk kitap olduğu için işte elimde ne varsa malzeme o ilk kitabın da heyecanıyla orada derleyip toparladım için öyle bir özel tarafı var benim için. Yani örnekse 2010 yılında yayınladığım bir kitapla 2011 yılında yayınladığım kitap arasındaki o bir yıl diğer kitaba sirayet ediyorken bu bütün 2008'e kadarki bütün ömrüm aslında.
Hı hı. Buradan belki birkaç tane ya da bir tane en seni yani daha çok en sevdiğin değil de mutlaka hepsi senin için çok kıymetlidir de içlerinden bir tanesi var mı öyle senin için çok anlam ifade eden ya da işte bu kitapta olmasından dolayı çok iyi hissettiğin bir şiir var mı?
Yani birkaç tane var. Hadi şöyle söyleyebilirim.
O zaman ben dinleyeceğim bir tanesini de o yüzden soruyorum.
Eşim için yazdığım bir şiir vardı burada. Özel, yani diğerlerinden görece özel tutabileceğim. Bir de o dönemdeki bu Irak Savaşı sıralarıydı. Onları düşünerek yazdığım bir Çocuk Aşkına diye bir şiirim vardı. O ikisi diğerlerine nazaran biraz daha benim için kıymetli yani.
O zaman onu senden dinleyebilir miyiz eğer mümkünse?
Tabii hangisini?
Yani hangisini sen istersen, sevgili istersen eşin için olanı hem buradan da selam gönderelim.
Tamam, sonra diğerini sonra okurum o zaman.
Onu sevgili izleyicilerimize paylaşalım. Ondan sonra da zaten diğer kitaplarla da ilgili ayrıntılı konuşacağız. Diğer
Tamam.
yaptığın işlerle ilgili dinleyelim.
Ben ölürsem küçülerek ölürüm. Gövdemden soyunur, kundağa gömülürüm. Her gün biraz daha çocukluyorum seninle. Yerden gölge toplamaktan eskittiğim ellerim, gezdikçe dudaklarını avcumun ezberinde kalıyorsun. Nereme dokunsam oramdan öpüyorsun. Utandığım da oluyor. Yatağın sağ yanına çiziyorum her uykudan önce. Yüzün, ellerin, nefesin, dilin, dilimle çarpışan dilin. Eyvah, boynun, sonra gözlerin, mazide iyilik, belin, bunlar ayakların yürüdüğü serçenin. Anladım, kaçacak yer yok senden başka. Saklansam tavşan kadar yorgun, ağzı olacak kurdun. Hepsi benim masallarım, erselik ve vurgun.
Seni ilk öptüğüm şehri boğazımda taşıyorum. Rütbesizim. Adımın üzerindeki kabuğu soyup başucuna adını koyunca alacağım ilk rütbemi. Silahımın kını yüreğim, elim varmıyor çekmeye. Yeşil giymekten korkuyorum bulut giymeye. Silah tutmaktan korkuyorum sevişmeye. Kimliğimi sorsalar fotoğrafını vereceğim. İhanet eder oldum her şeye. Bir dilek tut ve içimden bir organ çek. Denizler nehirlere karışıp dünyanın kalbine dönerken ağlayan çocuk dudakları gibi titreyen karaya vurmuş balıklar, rüzgar, buz ve ipekten elbiseleriyle tabiat kaçıp geldi. Salıncakta çocuklar gökyüzünden yıldız koparıp dünyaya koydular. Üzerinde ateş etme yazan uçurtmalar kaçıp geldi. Kızgın adamlar hayata batırırken dişlerini bir sızı kaçıp geldi, su kaçıp geldi içime. Ölmek duygusu doğurgandı, aşk kaçıp geldi, katlanan yerlerinden iz yapmış fotoğraflar, kaçmak duygusu trenler kaçıp geldi. Sen bir dilek tut ve içimden bir organ çek. Yüreğim senden bir yürek daha doğurdu bugün. Gitmekten bu yüzden korkuyorum. Ölmekten, bir ejderha gibi gezdirmekten yokluğunu kulaklarımın dibinde, içtimada ya da orada.
Ay harika, ne kadar güzel. O zaman sevgili eşine de buradan sevgilerimizi iletelim, selamlarımızı iletelim. Ne kadar ne güzel, ne mutlu ona. Bir sonraki kitap ne zaman geldi, ne kadar ara verdin?
İşte o ikisi arasında epey uzun bir ara var. İkinci kitabım Kuşlarla Uzak. Bu da Metin Cengiz'in yönetimindeki şiirden yayınlarından yayınlandı.
Hı hı.
2018'de, yani yaklaşık 10 yıl kadar bir zaman var arada.
Hı hı.
O 10 yıl içerisinde
Bu zaten bizim rejimizde de vardı yanılmıyorsam kitap, oradan da gösterebiliriz sevgili izleyicilerimize. Sonrasında tekrar ikinci kitap Kuşlarla Uzak çıktı.
evet,
Kaç yıl olmuştu ara verdiğin?
yaklaşık 10 yıllık bir boşluk var arada. Ya boşluk da diyemeyiz aslında.
Hı hı. Gerçi o arada mutlaka yazmaya devam ettin.
Tabii yazmaya devam, yani biriktirmeye devam ettim. <clears throat> Yazmaya da devam ettim. Başka alanlarda da yazma denemelerim oldu. Yani farklı türlerde işte tiyatro denedim.
Hı hı. Mesela neler, hangi konularda?
İşte öykü yazmayı denedim. Başka alanlarda denemeler yazmayı denedim. Bir süre ara verdim. Hiçbir şey yazmamayı denedim. Bir sürü denedim. O uzun bir araydı. Başarabildiklerim oldu, vazgeçtiklerim de oldu. Yani yeterli olmadığımı fark edip devam etmediğim alanlar da oldu. Mesela öykü denedim ama beni tatmin etmediği için Devam etmedim.
Şiir farklı bir olgu değil mi? Genelde ben şair konuklarımı davet ettiğimde onlar da aynı şey, onlarla da konuştuğumuz aynı şeyi söylüyor. Yani öykü, roman ya da işte uzun soluklu romanlar, daha doğrusu çok zaman alan, kurgu gerektiren olgular.
Evet.
Ama şiir kendiliğinden bir teviye olan bir şey. O tamam evet, o da zaman alıyor ama aktıkça akan hani nehir gibi bir şey şiir yazmak. Ben öyle düşünüyorum ya da yanılıyorsam düzelt beni ama
Yani şöyle <clears throat> aslında şiir yazmak daha zor bir uğraş.
tabii tabii mutlaka.
Şu anlamda zor. Daha konsantre bir iş. Yani daha duygu yoğun bir iş olduğu için yani en az kelimeyle en çok şeyi anlatmak derdinde olduğu için ve o anlattığı en çok şey de dediğim gibi konsantre yoğun bir yoğun duygular barındırdığı için aslında onun altından üstesinden gelmek, yani onunla cebelleşmek daha zor. Roman biraz daha geniş bir alan, daha böyle rahat rahat belki de hani uzun zamana yayıldığı için daha boğmayan bir alan belki de.
Tabii.
Bilmiyorum yani romancılara sormak da lazım tabii ama
Şairler biraz daha duygusal. <laughs> Evet. Bir de fazlaca duygusal, dediğin gibi hani biriktirip bütün duyguları, yani bu sadece hani işte doğayla olsun, yaşadığı dünyayla olsun, kırgınlıkları, kızgınlıkları, sevinçleri, aşkları, her şeyi dediğin gibi çok az kelimeyle anlatabilmek. Bir de onu karşıdaki okuyucuya, okuyana aktarabilmek. Şairin yazdığı gibi düşünmeyebilirim ben de belki o anki hisleri. Yani sen eşine belki yazdın onu, ben şimdi söylemesen bunu bilmeyeceğim. Bunu belki ben farklı duygularla okuyacağım.
hı. Zaten başarısı da oradadır yani.
Tabii tabii. Şimdi bir çok da sen de bilirsin, Cengiz Bektaş vardı şair.
Hı
O aynı zamanda Gediz dergisinde de bir şiiri yayınlandı. Rahmetli oldu geçtiğimiz yılda. Mimar aslında kendisi. Biz de Bedri Öğretmen'le bilirsin şiir dinletileri yapıyorduk.
hı.
Cengiz Bektaş'ın şiirlerini okuyacağız. Kendisini de konuk etmiştik.
Hı hı.
Ben onun şiirini okudum, bitirdim ve şaşkınlıklar içerisinde ayağa kalktı ve dedi ki ben dedi bu şiir benim şiirim mi? Bilemedim. Yani o yazarken farklı ama şiiri seslendirmek tamamen farklı bir şey aslında.
Evet,
Çünkü kitabını da sağ olsun imzalamıştı.
kesinlikle.
Şiirine ses koyana diye imzalamıştı. Çok da hoşuma gitmişti. Çok değişik bir duygu şiir. Herkesin sevip öyle şiir kitabı alayım da okuyayım. Bir de şimdi artık bu sanal dünyada bir iki satır bir şeyleri paylaşmak da moda oldu ya Twitter'da, Instagram'da.
Evet, evet.
Böyle değil aslında mevzu, değil mi? Yani çok daha derin.
Tabii yani tabii kesinlikle öyle. Yani
Şimdi senin yazdığın bir şiirden işte iki satırı alıp oraya kopyala yapıştırıyor.
evet. Yani halbuki mesela onun aldığı iki satır Diğer satırlarla görece benim için hiçbir şey ifade etmiyor da olabilir.
<laughs>
Yani o ama onun için çok şey ifade ediyor olabilir. Çünkü aslında <clears throat> diğerlerinden ayrılan bir tarafı da şiir aslında yazılırken, yani şairin elinden çıkarken, okur bunu okurken ya da seslendirirken ya da çevrilirken bir dilden başka bir dile her seferinde yeniden yazılan bir şey.
Ya, evet.
Yani ben yazıp bitirip bunu yayınladığım zaman okur onu okurken aslında yeniden yazıyor. Çünkü <clears throat> başka duygular düşünerek okuyor, başka türlü vurguluyor.
Hı hı. Tabii tabii, yani o kendi
Her seferinde aslında yenilenen de bir şey şiir. Bazen biz bile, yani ben de mesela şimdi burada okuduğum bir şiiri işte atıyorum birkaç zaman sonra aynı şiiri başka bir yerde başka bir duyguyla da okuyabiliyorum. Yani başka vurgular, başka vurgularla bu sefer başka anlamlar da çağrıştırabiliyor, başka hisler de uyandırabiliyor.
coşkuyla içindeki tabii.
O anlamıyla dediğim gibi yani her seferinde belki yeniden yazılan da bir şey yani.
İkinci kitaptan sonra tekrar hangi kitapla devam ettik?
İkinci kitabımdan sonra da Çocuklar ve Maskeler
Evet, o da yine bizde mevcut.
yayınlandı. O da Kaos Çocuk Parkı yayınları yayınladı.
Çocuklar ve Maske. Hı hı.
Bir kolektif Kaos Çocuk Parkı yayınları.
Bu günümüze de biraz dem vuruyor gibi sanki, maskelerle geziyoruz ya <laughs> pandemi döneminde.
<laughs> Evet, tesadüf etti. Ondan bir sene sonra falan çıktı herhalde pandemi.
Değil mi?
O da.
Öyle mi oldu? Oo, çok ilginç.
Yani o da dediğim gibi Lokman Kurucu'nun yönetiminde bir kolektif bir yayın eviydi.
Hı hı.
Aslında bir girişimdi. Şimdilerde pek artık devam etmiyorlar. Başka bir yayın evi kurdular. Klaros diye.
Hı.
Dördüncü kitabım da zaten oradan çıktı.
Tamam, onları da geleceğiz zaten. Şimdi müsaade edersen ben her hafta sevgili izleyicilerime sanat haberleri veriyorum. Onu verelim. Sonra yanılmıyorsam bir reklam aramız var.
Hı hı.
Reklamlardan sonra senin kendi sitende çok güzel çalışmaların var internet sitende.
Teşekkür ederim.
Onlardan bahsedelim. Bir de daha farklı konularımız da var.
Tamam.
Sürpriz olsun sevgili izleyicilerimize. Ama önce sanat haberlerimizi verelim sevgili izleyiciler. Bakalım bu hafta sizler için hangi haberleri seçtik? Evet, ilk haberimiz Kadın Oyunları Festivali Frida Oyunu ile başladı sevgili izleyiciler. Ankara Sanat Tiyatrosu öncülüğündeki Kadın Oyunları Festivali Bilkent sahnesinde tiyatro severlerle buluştu. Türkiye'nin en köklü özel tiyatrolarından olan AST'ın sanat yönetmenliğinde Atölye Kültür Sanat'ın organizasyonuyla normalleşme döneminin başlamasıyla düzenlenen festival Bilkent Center ev sahipliğinde 11 Mart'a kadar devam edecek. Festival boyunca sosyal mesafe gereği boş bırakılan koltuklara toplumsal farkındalık yaratılması amacıyla cinayete kurban giden kadınların fotoğrafları yerleştirildi.
Bu koltukların satışından elde edilen gelir Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu ve Mor Çatı Sivil Toplum Kuruluşlarına bağışlanacak. Festival Bandırma'da belediyenin ev sahipliğinde 1 Mart'ta başlayıp Ankara'dan sonra Çanakkale'de Çanakkale Belediyesi'nin sosyal medya hesaplarından Firu, Dansöz, Evin Kokusu ve Bernarda isimli oyunlar 8-17 Mart'ta sunulacak. Festivalin son durağı Ayvalık'ta ise belediyenin ev sahipliğindeki 23 Mart'ta Nejat Uygur sahnesinde sanatçı Sumru Yavrucuğun Shirley oyunu kapanışında 27 Mart'ta Ayça Bingöl'ün Ben Anadolu isimli oyunuyla olacağı belirtildi. Bir diğer haberimiz ise Napolyon Bonaparte filminin Joaquin Phoenix'e Jodie Comer eşlik edecek iki Oscar'lı oyuncu Joaquin Phoenix'in Joker'deki başarısının ardından Napolyon Bonaparte'ı canlandıracağı Kitbag filmi için Killing Eve'in yıldızı Jodie Comer ile görüşmelere başlandı. Joker'de canlandırdığı Arthur Fleck karakteriyle en iyi erkek oyuncu Oscar'ını kazandıktan sonra Hollywood'un gözdesi olan Joaquin Phoenix, 19. yüzyılda yaşayan Fransız İmparatoru hakkındaki biyografik film Kitbag'te Napolyon Bonaparte'ı canlandırıyor. Usta yönetmen Ridley Scott, Gladyatör sonrası tekrar çalışmaya hazırlandığı Joaquin Phoenix'li proje için pandemi şartlarına rağmen çalışmalarına hız verdi. Apple orijinal yapımı olacak Kitbag için Killing Eve'in yıldızı Jodie Comer'la da görüşmelere başlandı. Kitbag, Napolyon'un kökenine ve karısı Josephine'le olan değişken ilişkisine odaklanacak. Napolyon, Fransız Devrim Savaşları sırasında askeri kampanyalara liderlik etti ve 1804'ten 1814'e kadar Fransa'nın imparatoruydu. Aynı zamanda Waterloo'da yenilmeden önce ülkeye bir dizi savaşta komutanlık yaptı. Önce Elba adasına, daha sonra 51 yaşındayken 1821'de öldüğü Saint Helena'ya sürüldü. Haberi ilk kez bildiren Deadline'a göre filmin başlığı her askerin çantasında gizli bir general asası vardır sözünden geliyor. Ve diğer haberimiz 23. Selanik Belgesel Festivali başladı sevgili izleyiciler. 4 Mart'tan 14 Mart'a dek 50 uluslararası belgeseli çevrim içi platformda gösteriyor. Etkinliğin 3 yarışmalı bölümü ile Yunan belgeselleri 24 Haziran 4 Temmuz arasında hem sinema salonlarında hem de çevrim içi olarak gerçekleştirilecek. Bu yılki ana bölümün adı Hedef Yolculuk. Bu özel bölümde 20 belgesel, 2 uzun metraj olmak üzere 22 film yer alıyor. Etkinlik Selanik Belgesel Film Festivali'nin kurucusu, 1992'den beri Uluslararası Selanik Film Festivali'nin yöneticisi, New Horizons bölümünün yaratıcısı Dimitri Eğitibes'e saygıda bulunuyor sevgili izleyiciler. Ve son haberimiz ise Fazıl Say, Türk Bestecileri Eserleri projesiyle 100 yıllık müzik tarihine ışık tutacak. Duayen piyanist ve besteci Fazıl Say, Türk Besteleri Eserleri projesiyle Türk müzik tarihinin son 100 yıllık sürecini gözler önüne sermeyi hedefliyor. Adnan Saygun'dan çağdaş bestecilere kadar çok sayıda usta ismin çalışmalarına yer verilen projede çağdaş, soyut, makamsal ve folklorik türlerde eserler bulunuyor. Projede öne çıkan eserler arasında 1970 yılında İlhan Usmanbaş tarafından bestelenen Ece Ayhan'ın 9 şiirden oluşan Bakışsız Bir Kedi Kara eseri bariton Atilla Gündoğdu'nun yorumuyla yer alıyor. Bu haftalık sanat haberlerimiz bu kadar. Şimdi kısa bir reklam aramız var. Sonrasında tekrar burada olacağız.